Herkese merhaba dostlar, bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ve arkadaşlar beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Çok güzel bir challenge olacak ve ekstra olarak arkadaşlar 10 tane star hediyemiz var. Bunları da açacağız sizlerle birlikte. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Videonun girişinde zaten bahsetmiştim ne yapacağımızdan. Şöyle hızlıca arkadaşlar 10 tane star hediyemiz var burada. Bunları açıyorum hemen arkadaşlar. Çok hızlı başlayacağım bu sefer videoyu arkadaşlar. Şöyle destansı geldi, güzel. Destansı ile güzel başladık arkadaşlar. Şöyle kostümlerimiz falan gelecek inşallah. İnşallah güzel kostümler çıkar arkadaşlar. Şöyle hemen ilerliyorum. Gizemli. Gizemli hadi be kardeşim. Ah be, yapma gözünü seveyim ya. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle ilerliyorum. Ender çıktı bu sefer. Ender, sıkıntı yok. İki parmakla basıyorum bu arada arkadaşlar. Şu anda iki parmakla basıyorum ve full bir şekilde Ender çıkıyor arkadaşlar. Bence iki parmak basmayın. Çünkü ben sabahtan beri iki parmakla basıyorum ve arkadaşlar sürekli Ender çıkıyor. Niye bilmiyorum ama şu anda full Ender çıktı ve çok şanssız bir açılım oldu arkadaşlar. Vallahi çok şanssız bir açılım oldu. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz challenge'ımızı gerçekleştirelim. Şöyle hızlıca challenge'ımıza doğru geçelim arkadaşlar. Hangi karakterle başlıyorum? Tabii ki de Spike'le başlayacağım abi. Bak bu tur hiç kimseye ölmek istemiyorum. Gerçekten hiç kimseye ölmek istemiyorum. Şöyle tek hesaplaşmayı seçeyim arkadaşlar, maçımıza geçelim. Dostlar maçımıza hemen başladık. Bu arada Kaze karakteri var maçta. Çok tehlikeli gerçekten. Umarım Kaze'ye ölmem lan. Çift hesaplaşmaya girmişim abi. Arkadaşlar yanlışlıkla çift hesaplaşmaya girdim. O yüzden beni ilk öldüren karaktere dönüşeceğim. Yani beni şu anda ilk öldüren karaktere dönüşeceğim. Ondan dolayı diğer tur tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Şu anda çift hesaplaşmada olduğum için challenge'ı gerçekleştiremeyebilirim. Hemen arkadaşlar ilerliyorum şöyle. Evet, orada şey var, Piper var. Piper'ı almam lazım abi. Piper'ı almam çok az kaldı. Şöyle Piper ve şeyi alabilirsek çok iyi olur. Byron'ı alabilirsek çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle Piper kardeşim. Piper kardeşimi şöyle gönderiyorum abi, gönderiyorum. Şöyle Piper kardeşim. Seni ben bir alırsam çok güzel. Piper'ı öldürdüm. Piper gitti. Abi bu arada bizim takım arkadaşı bayağı iyi bir şey kazanmış. Güzel güzel. Şu anda çok ilerliyoruz arkadaşlar. Vallahi şu anda mükemmel ilerliyoruz. Yanımızda da zaten Piper var. Bu arada arkadaşlar bu tur ölmezsem yine Spike'le devam edeceğim kankalar. Hemen şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Güzel bir tur olacağını düşünüyorum bu turun. Evet, Piper'ı yalnız bırakmayayım. Lan öldü arkadaşım ya. Allah seni var ya, ben alacağım abi o Spike'ı alacağım ben. Her türlü alacağım ben o Spike'ı. Her türlü. Ulan sen kimsin benim arkadaşımı alıyorsun lan? Ben şimdi onu almasını bilirim abi. Şu anda o Spike'ı ne olursa olsun alacağım. Gel kardeşim sen buraya. Sen benim en yakın arkadaşımı öldürürsün he. Sen benim en yakın arkadaşımı öldürürsün. Lan! Lan ben de öldüm. Oğlum yapma ya, ben de öldüm abi ya. Spike öldürdü beni de. Evet arkadaşlar, en azından ikinci olduk. Bence ikinci olmak da güzel bir şey yani. Ben seviyorum aslında ikinci olmayı. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Beni öldüren savaşçı Spike olduğu için Spike'a dönüşeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle Spike karakterine dönüşelim biz. Arkadaşlar burada şaka gibi ama yine Spike'a dönüştük. Yani az önceki turda Spike'tık, şimdi de Spike olacağız.
Allah'tan beni öldüren karakter Spike oldu. Yine tekrardan Spike'le devam ediyoruz dostlar. Hemen şöyle maçımıza doğru ilerleyelim. Dostlar tek hesaplaşma maçında bu sefer tek başımıza mücadele vereceğiz. Umarım birinci oluruz valla. Ya challenge'ımızı gerçekleştiririz umarım arkadaşlar. Şöyle challenge benim hedefim arkadaşlar 5 tane kazanmak istiyorum. 5 tane birinci olmak istiyorum. Umarım challenge'ımızı gerçekleştiririz. Şöyle başladık arkadaşlar Spike'le birlikte ilerleyelim bakalım. Burada Dynamike kardeşim var. Dynamike seni alabilir miyim kardeşim? Vallahi challenge gerçekleştiriyoruz kardeşim. Benim seni almam lazım. O Dyna'yı almam lazım arkadaşlar. Dyna tehlikeli ama bence iyi bir oyuncuya benziyor. Tehlikeli aslında. Ne yapsam kanka, seni öldürmesem mi? Lan ben ne yapıyorum abi? Ben ne yapıyorum şu anda? Harbiden ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu anda ne yapıyorum? Kanka şu onu bir kırsana ya. Onu bir kırsana Allah aşkına. Onu bir kır. Onu bir kır, güzel arkadaşlar. Lan ulan tam Dynamike'ı öldürdüm dedim. Dynamike beni öldürdü ya. Abi çok kötü oldu gerçekten, çok kötü oldu. Neyse dostlar, Dynamike'le devam edeceğiz biz de. Hemen şöyle Dynamike seçelim bakalım. Dynamike neredesin kardeşim? Dynamike'ı aldım arkadaşlar. Ve adamdaki aynı kostüm bende var mı? Adamdaki kostüm neydi ya? Unuttum vallahi şu anda. Adamdaki kostüm neyse abi ya, önemli olan Dynamike seçmek. Dynamike seçtim ve ilerleyelim. Arkadaşlar hemen maçımıza başladık. Tek hesaplaşma modunda. Rakibimiz güçlü gene, her zamanki gibi rakibimiz tekrardan güçlü. Bu arada rakip olarak Kaze var. Kaze karakteri de var bu arada. Gerçekten çıkarması çok zor bir karakter. Ama rakibimiz Kaze arkadaşlar. Şöyle hemen ilerleyelim biz bir Dynamike'la. Kardeşim hiç ölmek isteyen var mı? Burada ölmek isteyen birileri var mı acaba? Bakıyorum da şöyle. Kardeşim seni ben bir alabilir miyim? Seni ben bir alabilir miyim? Seni ben bir alabilir miyim dostum? Dostum şöyle alacağım abi ben onu. Bak onu kafama taktım, alacağım. Lan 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 abi yapma ya. İsabet ettiremedim valla. Bu sefer o bana isabet ettirecek sanki. Kanka seni ben şöyle bir alayım. Alamadım. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle biz de kutu kırarız o zaman. Biz de hemen şöyle kutu kıralım. Dostlar hemen şöyle ilerliyorum. Şöyle şu tarafa doğru da şey atayım. Tamam güzel güzel iyi, iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada benim en sevdiğim karakterlerden biri Dynamike. Dynamike'ı çok severim ben. İyi de oynadım Dynamike'da arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyeyim arkadaşlar. Evet şurada Phoenix'i mi alsam yoksa Shelly'yi mi alsam? Shelly'yi alacağım ben. Şöyle Shelly'yi bir sıkıştıralım kanka. Shelly'yi sıkıştıralım. Phoenix yardım etsene kanka. Güzel güzel güzel. Şöyle Phoenix'i de alabilirsem aslında çok mük olur. Çok mük olur. Şöyle gönderdim kanka. Lan yapma ya abi bak bu oyunlara ben gelmem diyecektim ya. Abi yapma gözünü seveyim ya. Abi dur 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 dur. Ya kanka yeter ama ya. Vallahi sinirlendiriyorsunuz beni ya. Yapma neyse. Arkadaşlar şimdi Phoenix'i alacağım. Şimdi biraz büyük tepki vermiş olabilirim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani gerçekten çok sinirlendim ama yani yapacak bir şey yok. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Phoenix'i alacağım bu sefer. Phoenix neredesin kardeşim? Phoenix'i aldım. Güzel arkadaşlar. Phoenix'i hiç sevmem normalde. Hiç sevmediğim bir karakter Phoenix. Hemen şöyle maçımızı ilerleyelim arkadaşlar. Dostlar yine tek hesaplaşma modundayız ve rakibimiz gerçekten çok güçlü. Niyeyse her maç Kaze var. Yani valla Milleti takdir etmek istiyorum. Her maç herkese Kaze var arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Lola'yı alırım ben. Lola'yı alabilirim diye düşünüyorum. Kardeşim seni ben bir alabilir miyim? Seni ben bir alabilir miyim? Seni ben bir alabilir miyim? Alamadım. Alamadım evet. Açıkça söylüyorum, alamadım maalesef. Hemen o Kaze'yi alabilir miyim bari? Bari Kaze'yi alayım. Bari Kaze'yi alayım. Bari Kaze'yi alayım abi, ne olur yapma. Ne olur yapma. Ya abi çok güçlü ama bunlar ya. Ben de Kaze yok ki, ne yapacağım şimdi? Lola'yı alayım arkadaşlar. En son bana hasar verenlerden biri Lola olduğu için, ben de Kaze olmadığı için Lola'yı alacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Ya challenge'ımızı gerçekleştiremeyeceğiz sanki ya. Kazanamıyoruz ki şimdi maçı. Arkadaşlar tekrardan hepimiz tekiz ve arkadaşlar bu sefer bot yok. Vallahi bu sefer bot yok. Beni öldüren karakter şanslıdır arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Kanka şöyle hemen ilerliyorum. El Primo kardeşim seni almak istiyorum. Hatta şurada yanımda hemen Gale var. Gale alabilecek miyim acaba? Gale kardeşim seni ben bir alayım bir. Hemen şöyle Gale'ı almak istiyorum abi. Abi Gale kaçma kardeşim ya. Kaçma Allah aşkına. Vallahi hem beni öldüreceksin hem kendini öldüreceksin. Şöyle Gale hadi be kardeşim. Hadi be, alabildim mi? Aldım. Mükemmel mükemmel mükemmel. Şöyle Colt'u da alabilirsem mükemmel olur. Colt da gitti. Şöyle abi yapma ya. Bak bu çok kötü oldu. Melody'yi ölmek istemiyorum. Melody'yi ölmek istemiyorum. Abi Melody en sevmediğim karakterlerden ya. Melody hiç sevmiyorum. Keşke Melody öldürmeseydi beni. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen Melody'yi alıp devam ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Melody nerede bakalım? Şurada. Hemen aldım Melody'yi arkadaşlar. Şöyle stadimizi açalım bir. Hiçbir şey çıkmadı her zaman gibi. Hemen Melody ile kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer tamamen bot karakterler geldi. Yani bot geldiği için büyük ihtimalle alırız bu maçı. Melody ile birlikte ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle Melody ile. Melody'yi hiç sevmem ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bot geldiği için büyük ihtimalle alırız bu turu. Hemen şöyle B var. B'yi almam lazım. B tehlikeli vallahi abi. Hemen şöyle şu kutuyu bir kırmam lazım abi ya. Kutuyu kırmam lazım. Güzel. Güzel, kutuyu kırdım. Güzel. İyi oldu. Şu iki kutuyu da kırarsam yanımda Kaze var. Kaze var. Kaze kardeşim yapma abi ya. Yapma ya. Bu ikinci oldu abi. Bak ikinci oldu. İkinci kez Kaze beni öldürdü. Evet arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz şöyle Melody ile birlikte. Abi Melody ile mi devam edelim yoksa başka bir karakter mi seçelim bilmiyorum ama bence Melody ile devam edelim. Çünkü az önce beni öldüren kişi bende yok yani. Kaze bende olmadığı için Melody ile devam edeceğim arkadaşlar. Melody'yi yani severim aslında. Çok sevmem değil de biraz severim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen devam edelim Melody ile. Arkadaşlar maçımıza başladık şöyle. Bu arada yine bot gelmedi. Abi bak bir kez de olsun bot gelsin be kardeşim. Hadi be bot gelsin ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bot gelmiyor. Biz de maalesef Melody ile devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Kanka şu kutuları kırmam lazım benim. Şu kutuları hızlıca kırmam lazım. Güzel güzel kırdım, güzel oldu. O tamam, güzel oldu. Hemen şöyle Piper almam lazım. Piper var orada. Piper kardeşim seni benim bir almam lazım. Seni benim bir almam lazım kanka. Hemen şöyle aldım. Güzel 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 oldu gerçekten. Dyna var orada. Dyna kanka seni benim bir almam lazım. Seni benim bir almam lazım. Abicim yapma ya. Heh tamam çok güzel. Dyna'yı da aldık. Abi şu anda çok ilerliyoruz bu arada. Gerçekten bilmiyorum iyi mi ilerliyoruz ama bence şu anda mükemmel ilerliyoruz bu arada. Hemen şöyle ultimi attım. Şöyle boşu boşuna ulti attım ama yapacak bir şey yok.
Şöyle şunları da kırdım. Güzel. Kim var orada? Sen var. Sem'i alırım abi. Sem'i alırım. Lan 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 lan. Alamadım abi. Alamadım alamadım. Alamadım ya. Abi yapma artık ya. Bu son tur. Bak bu son tur. Gerçekten ben daha fazla oynamayacağım. Yoksa kalp krizi geçireceğim arkadaşlar. Şöyle Sem'i almak istiyorum. Sen neredesin kardeşim? Sen neredesin? Sem'i şurada alacağım arkadaşlar. Bu son turumuz. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha fazla oynamak istemiyorum ben yani. Gerçekten. Ya daha fazla oynarsam büyük ihtimal hastanelik olacağım arkadaşlar. Sinir krizinden. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim bakalım seninle birlikte. Şöyle rakibimiz abi şükürler olsun bak. Şükürler olsun ki bu sefer bot geldi. Bu arada benim oyunda en sevdiğim kostüm Sem'in bu kostümü arkadaşlar. Bayılıyorum bu kostüme. Gerçekten bayılıyorum bu kostüme. Şöyle ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Şuradaki kutuları kırmak istiyorum hemen. Şurada bir tane varmış gerçi. Şunu kırmayayım ama o koltuğu alırım ben. O koltuğu alırım ben kardeşim. O koltuğu aldım. Güzel. Gerçekten o koltuğu alamayacağım sandım ama Allah'tan bot bunlar. Şunları kırayım ben bir hemen. Hızlıca kırayım şunları bir. Güzel kırdım şunları da, hemen ilerleyelim bakalım. 5 tane yükümüz var zaten. Bundan sonra ölme ihtimalimiz 0 gibi bir şey yani. Vallahi bundan sonra ölürsem arkadaşlar bizzat diyorum ki size, benim videolarımı izlemeyin yani gerçekten. Bundan sonra da ölürsem yani bir zahmet izlemeyin arkadaşlar. Bu nedir ya, sabahtan beri ölüyorum abi. Nasıl YouTuber'lık lan bu abi, dur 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 dur. Bak YouTube kariyerim söz konusu. Vallahi YouTube kariyerim söz konusuysa ölmemek zorundayım arkadaşlar. Şu Barley'i bir alayım ben bir. Barley kardeşim sen gel buraya, sen gel buraya. Güzel. Barley'i aldım arkadaşlar. Güzel oldu bu. Sen neredesin kardeşim? Bul, bul kardeşim, neredesin? Ben şöyle bu ultimi attım. Ultimi attım. Ultimi attım. Abi yapma ya, yapma ya. Arkadaşlar öldüm. Ama siz benim videolarımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Ya benim sözüme bakmayın yani arkadaşlar. Siz benim videolarımı izlemeye devam edin. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Maalesef challenge'ımızı gerçekleştiremedik. Zaten imkansız bir challenge'tı. Yani benim için imkansız bir challenge'tı. Başkası için belki kolay bir challenge ama benim için imkansızdı. Ben maalesef biraz bot oynuyorum arkadaşlar. Biraz kötü oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hemen şöyle kapanışımı yapayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.